Ormanı bir sis bulutu örtüyor. Sanki ağaç dallarının üzerinden etrafı izleyen meraklı gözlere engel olmak ister gibi. Sisler altındaki ormanlarda bu anlık değişimler çok alışıldık. Pırıl pırıl bir yer birden çok gizemli hale gelebilir. Zaman zaman güneş ışınlarının, zaman zaman da nemin kazandığı bir oyun bu. Bu kararsız ortamda hayatta kalabilmek için bölge sakinlerinin hem az ışığa ve görüş mesafesine hem de düşük ısılara alışık olması gerekiyor. Ormandaki canlılar yiyecek ararken, bir avcıya yem olmamak için kaçarken veya çiftleşmek istediğinde sanki bir saklambaç oyununun içinde gibiler. Orman gezegeni. Bulut ormanları. Dünya üzerindeki en uzun sıra dağlar yedi bin kilometreyi aşan uzunluğuyla Patagonya ve Venezuela arasında uzanır. Hemen yanında kuzey yönünde sıralanan Orta Amerika Ant Dağları da çok benzer ekolojik özellikler göstermektedir. Amerika'nın tropik yağmur ormanları, kıtada yer alan dağ silsileleriyle yakından bağlantılıdır. Bunların içinde de Ant Dağları'nda yer alanlar ön plana çıkar. Bitki örtüsü ve hayvan türleri, çevresel özellikleri bakımından büyük benzerlik gösteren ve içinden geçtiği ülkeleri bir omurga gibi kat eden Amerika sıra dağları üzerine de yayılmıştır. Dağ ve yanardağlardan oluşan bu sistem onları kuzeye taşır. Benzer coğrafi özellikler bulut ormanlarının yayılmasını sağlamıştır. Costa Rica bu yaşam alanları içinde en önemlisidir.
Güney Amerika'nın uzak topraklarıyla bu bölgenin ortak özelliği ise sürekli bulutlar ve sisler altında olmalarıdır. Dağlık bölgelerde yer alan tropik ormanların kendilerine özgü ekolojik özellikleri bulunmaktadır. Bu ağaçlık alanlar gizem doludur. Değişken bir ortam vardır. Görüş alanı genellikle sınırlıdır. Bu nedenle de saklanmak veya saldırıya uğramak çok kolaydır. Burada canlılar arasında birinci kural fark edilmemektir. Bu ormanların değişmez unsuru olan bulutlar güneş ışınlarını engeller. Buna karşılık tropik alanların en büyük sorunu olan nem kaybının da önüne geçmiş olurlar. Bulutlar içindeki ormanlar bu nedenle canlı ve nemli birer cennet gibidir. Yine de yüksekliğe bağlı olarak ormanların koşulları değişiklikler gösterir. İki tırnaklı tembel hayvanlar daha çok üç bin metrenin üzerinde yer alan bulut ormanlarında yaşamayı tercih eder. Kürklerinin uzun, sık ve kalın tüylü olması bu nemli ormanda onları kuru ve sıcak tutar. Bu memeli hayvanın inanılmaz derecede yavaş hareket etmesinin nedeni yediği yaprakların çok az kalori içermesidir. Bu yapraklardan başka da besin maddesi tüketmez. Tembel hayvanın metabolizması aynı büyüklükteki bir başka memelinin yarı hızında işler ve diğer memeli hayvanlardan farklı olarak vücut ısısı çevre sıcaklığına bağlı olarak yirmi dört ve otuz üç santigrat dereceler arasında değişim gösterir. Çevre sıcaklığına bağlı olarak vücut ısısını kontrol edebilme becerisi, enerjisini kontrollü kullanmasını mümkün kılar. Bu sayede diğer bazı sorunların da üstesinden gelmesi kolaylaşır. Böyle çok ağır hareket etmesi avcılar tarafından fark edilmesini de engeller. Sürekli bulutlar ve sisler altındaki ormanların çok daha hareketli ve canlı başka sakinleri de vardır. Beyaz başlıklı kapuçin maymunları bunlardan biridir.
Kapuçinler yüksek dalların arasında dolaşır ve yaşarlar. Zamanlarının çoğunu bölgelerinde yiyecek aramakla geçirirler. Bunu yaparlarken inanılmaz bir süratle hareket ederler. Bu pek de iri olmayan maymunlar yiyecek peşinde koştururken ağaçların tepesinde üç kilometreye yakın bir mesafe kat ederler. Buradaki ağaçlar alçak bölgede yetişenlere nazaran daha ince gövdelidir ve eğri büğrü bir şekle sahiptirler. Yaprakları ise genelde daha küçük ve sert olur. Bulut ormanlarında epifit bitkiler oldukça yaygındır. Bunlar asalak bitkilerden farklı olarak üstünde bulundukları ana bitkiden beslenmez. Onları sadece rahat birer koltuk gibi kullanırlar. Yosunların ve eğrelti otlarının dışında sadece Costa Rica'da bin beş yüz çeşidin üzerinde orkide ve iki yüzden fazla bromelya türünde bitki yaşadığı tespit edilmiştir. Ormanı baştan aşağı kaplayan bu asma bahçeler, kapuçin maymunlarının besin ihtiyacının büyük kısmını karşılar. Bazı küçük hayvanları ve hemen her çeşit meyve ve bitkiyi rahatlıkla yiyebilirler. Ağaç kabuklarının altında ve yaprakların arasında yaşayan her tür karıncayı ve omurgasız hayvanı kolayca avlayabilirler. Kapuçinler iki bin metrenin altındaki yüksekliklerde yaşar. Ormanın daha üst kesimlerine hiç çıkmazlar. Maymunların bölgesinin üstlerinde bulutlar daha da yoğunlaşır. Burası dev meşe ağaçlarının vatanıdır. Meşe palamutlarının ağırlığı altında eğilmiş dallar, çeşit çeşit kuşa hem ev sahipliği yapar hem de karınlarını doyurur. Olağanüstü parlak renklere sahip bir kuş türü, sis bulutları arasından zorlukla fark ediliyor.
İşte karşınızda muhteşem ketsallar. Ketsallar aceleci kapuçin maymunlarının aksine oldukça sakin hayvanlardır. Ne bir kamuflajları var ne de saklanmaya çalışıyorlar. Aslında tüylerinin arasındaki yeşil ve kırmızı renkler oldukça parlak ve gösterişli. Belki de bu özellikleri onları ormanın en göz alıcı hayvanları haline getiriyor. Ama onlar sakince etraflarında olup biteni izlemekle meşguller. Bir tür yabani avokado olan bu ağacın meyvesi, ketsalların ve ormanda yaşayan diğer kuşların başlıca besin maddelerini oluşturur. Bunlardan biri de yeşil tukanlardır. Etli meyveleri enerji ve vitamin doludur. Yiyen hayvanlara düşük sıcaklıklara dayanmak için güç verir. Ketsalların küçük pençeleri ancak ince dallara tutunmasına izin verir. Bu nedenle de yerde bile yürüyemezler ve yemeklerini yerken de hep hareket etmek zorundadırlar. Avcıların küçük hayvanları avlaması gibi onlar da sanki dalların ucundaki meyveleri avlarlar. Meyveye doğru yaklaşır ve onu havada kaparlar. Meyveyi kaptıktan sonra da onu yiyebilmek için zorlu bir uğraşa girişmek zorundadırlar. Etli kısımlarını sıyırdıktan sonra meyvenin büyük çekirdeğini geri çıkarırlar. Bu özelliklerinden ötürü ketsallar, meyveleriyle beslendikleri ağaçların çoğalması ve yayılması için hayati bir rol üstlenirler. Bulut ormanlarında ya iyice saklanmanız ya da göz alıcı renklerinizle geldiğinizi haber vermeniz gerekir. Ketsalların yaşadığı dalların altlarında en az onlar kadar etkileyici başka hayvanlar uçuşmakta. Bunlar parlak renkli ve olağanüstü hızlı sinek kuşları. Ketsalların hareketleriyle kıyaslandığında sinek kuşları şimşek gibidir. Bu küçük kuşların ana vatanı bulut ormanları değildir. Ancak yine de burada yaşayanların sayıları oldukça fazladır.
Ağaç dalları üzerinde yetişen çiçeklerden beslenen tek kuş türüdür. Bu da onları çok özel bir hale getirmektedir. Sinek kuşları ve bazı bitki türleri birlikte değişim göstererek her iki tarafın da yararına olan az rastlanır bir ilişki geliştirmişlerdir. Kuşlar çiçeklerin enerji yüklü öz sularıyla beslenirken onların da tozuşmalarına yardımcı olur, döllenmelerini ve çoğalmalarını sağlar. Sinek kuşlarının her türü beslendiği çiçeğin şekil ve büyüklüğüne göre farklı biçim ve boyda gagaya sahip olacak bir yapıda gelişmiştir. Sinek kuşlarının metabolizması oldukça hızlı çalışır. Soğuk bölgelerde yaşayan bazı türleri uyurken veya dinlenirken vücut ısılarını düşürerek yaşamsal önem taşıyan enerjilerini korumalarını sağlayan bir beceriye sahiptir. Bölgenin en önemli özelliği olan nemli bulutlar, yatay yağmur denilen bir etkiye yol açar. Su taneciklerinin ormanın en ücra köşelerine kadar ulaşmasını sağlayan işte bu doğa olayıdır. Bu sayede de sayısız dere ve ırmak yamaçlarda doğar ve aşağılara akar. Bu nemli ortam, göz alıcı renklerle bezeli daha başka benzersiz canlılara da ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan biri de mercan yılanıdır. Bu olağanüstü renk bileşimi aslında diğer hayvanları uyarmak içindir. Dünyanın en zehirli yılanları arasında sayılan bu canlı en az kobra ve mambalar kadar tehlikelidir. Başka sürüngenleri avlayabilmek için orman zemininde yaprak yığınları arasında yaşar. Başlıca hedefleri diğer yılanlardır. Onları yakaladıktan sonra defalarca ısırarak öldürür. Her ısırıkta avını hareketsiz bırakan ölümcül dozda bir zehir salgılar. Yılanlar avlanırken tek bir şeyi göz önünde bulundurmak zorundadır. Avlarını bütün halinde yuttuklarından avın kendilerinden daha uzun olmaması gerekir.
Sonunda tüm bu uğraşının karşılığını alıyor. Artık sindirim tamamlanıncaya kadar haftalar boyunca avlanmasına gerek kalmayacak. Bulutlarla kaplı ormanın nispeten daha sıcak olan alt kesimlerinde bambaşka bir hareketlilik yaşanıyor. Yaprak kesen karıncalar hemen her türlü çalı ve ağacın yaprağını yok etmekle meşgul. Durdurak bilmeden sefer yapıyorlar. Bu toplanan yapraklar gübre haline geliyor. Karıncalar da o sayede oluşan mantarları yiyerek besleniyorlar. Onların bu bitmek bilmeyen enerjilerine karşılık hayatı çok daha yavaş yaşamayı seven başka canlılar da var. Örneğin bu üç tırnaklı tembel hayvanlar. Çok ağır hareket etmelerine karşın bu yağmur ormanının hakimi haline gelmişlerdir. Bölgede yaşayan memeli hayvan nüfusunun üçte ikisini onlar oluşturur. İşin sırrı ise yaşam biçiminde gizlidir. Yalnızca yaprak yiyerek beslendikleri için bu kadar bol ağacın ortasında hiçbir hayvanla rekabete girmelerine gerek yoktur.
Çok fazla miktarda yaprak tüketirler. Ama bu yapraklar besin değeri açısından çok fakirdir. Yedikleri yapraklar dev boyuttaki midelerinde depolanır. Öyle ki dolu bir midenin ağırlığı kendi vücut ağırlıklarının üçte birine ulaşabilir. Sindirimleri de çok yavaştır. Yediklerinin tamamının sindirilip vücuttan atılması bir aydan uzun sürer. Tembel hayvanlar yağmurdan hiç rahatsız olmaz. Aslında yağmur onlar için de gereklidir. Kürklerine yeşil rengini veren yosunların gelişmesini ve yaşamasını sağlar. Onların kendilerine özgü kamuflaj yöntemi de budur. Ormanın iç bölgelerinde ağaçlar etrafında yoğunlaşan muazzam bir biyoçeşitlilik bulunmaktadır. Jaguarlar da bunu iyi bilir ve yiyecek bulmak için ormanın her köşesini araştırırlar. Endemik sözcüğü sanki bu ormanlar için türetilmiştir. Örneğin Brezilya kirpisi yalnızca bu bölgeye özgü bir kemirgendir ve sadece Orta Amerika ormanlarında bulunur. Bu kirpi ağaç altlarında ve dalların arasında yaprak yiyerek yaşar. Ağaçlar arasındaki yaşama çok iyi uyum göstermiştir. En büyük yardımcısı maymunlarınkine benzeyen kuyruğudur. Becerikli kuyruğu sayesinde kirpi, tırmandığı dallardan hiç kafa üstü düşme tehlikesi yaşamadan baş aşağı inebilir.
Costa Rica'nın bulut ormanlarındaki yaşama durdurak bilmeyen sesler eşlik eder. Bunların en belli başlılarından biri de yüksek dalların arasından yükselenlerdir. Beyaz boyunlu tukanlar bölgelerini belirlemek için kendilerine özgü bir ses çıkarır. Tukanlar yeni dünya ormanlarının vahşi yaşamında özel bir yere sahiptir. En çarpıcı özellikleri çeşitli işlevlere sahip olan büyük ve renkli gagalarıdır. Vücut ısılarını onunla ayarlar, birbirleriyle işaretleşmek için kullanır ama hepsinden önemlisi yiyeceklerini onunla toplarlar. Bu büyük gaga yanına yaklaşamadığı olgun meyvelere kolayca ulaşmasını sağlar. Tüm meyvelerin içinde de en çok bunları severler. Bulut ormanlarının alçak ve eğimli bölgelerinde yaşayan uluyan maymunlar da olgun meyvelere düşkündür. Orman genelde onu örtü gibi kaplayan bir sis bulutunun ardına gizlenmiş gibidir. Ama arada sırada da olsa bulutlar dağılır ve bölge sakinleri birkaç saat güneş ışınlarının keyfini çıkarır.
Hava açık ya da kapalı olsa da aç jaguar av aramaya devam ediyor. Sessiz ve dikkatli bir biçimde ormanda devriye geziyor. O yüz kiloyu aşan ağırlığıyla kedigillerin Amerika kıtasındaki en büyük temsilcisidir. Karınca yiyenlerden maymunlara kadar aynı ortamı paylaştığı pek çok hayvanı avlayabilecek kadar güçlü ve yapılıdır. seksen değişik hayvan türü avladığı ve yediği bilinmektedir. Jaguar olağanüstü bir çevikliğe sahiptir. Bu büyük kedinin yaşadığı ormanlarda hiçbir hayvan rahat uyuyamaz. Avına pusu kurma konusunda bir uzmandır. Aynı zamanda çok da fırsatçıdır. Bu nemli ormanın sakinlerinin bir anlık dikkatsizliğini bile affetmeyecek kadar acımasız olabilir. Bu maymun da o şanssızlardan biri. Belki de bir saniye için dikkati elden bırakınca kaçınılmaz son onu buluvermiş. Orman yasaları merhamet içermeyebilir. Ama onlar olmadan da bu ihtişamlı ve karmaşık güzelliklerin oluşması ve dünyanın herhangi bir köşesinde yaşam bulması imkansız. Bulut ormanları gün içinde sislerin defalarca konup kalktığı büyülü bir sahne sanki. Bazen üzüntü veren olayların yaşandığı ama genelde de inanılmaz zenginliklere sahip, çok farklı hayatların buluştuğu, eşsiz güzelliklerin bir arada bulunduğu, gökyüzüyle dağlar arasına sıkışmış benzersiz bir dünya.